Tokat'ın Erbaa ilçesinde İngilizce konuşma seviyesini geliştirmek isteyen üniversite öğrencileri Yabancı Dil Akademik Kafe'de buluşuyor. Kafede Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde eğitim gören yabancı öğrenciler Türk öğrencilere İngilizce dersi veriyor.
Tokat'ın Erbaa ilçesinde İngilizce pratik yapmak isteyen öğrenciler Yabancı Dil Akademik Kafe'de buluşuyor. Kafede Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde eğitim gören yabancı öğrenciler Türk öğrencilere İngilizce konusunda destek veriyor.
Herkes boş zamanları burası gelebilirler. İngilizce konuşması geliştirmek için gelebilirse, gelebilirler.
Burada biz İngilizcesini geliştirmek isteyenlere pratik yapma yöntemleriyle konuşmasını geliştirmek amacıyla yardımcı oluyoruz.
Birbirleriyle İngilizce sohbet eden öğrenciler hem dil becerilerini geliştiriyor hem de pratik yapıyor.
Buraya gelerek günlük yaşamlarımızın da içinde olduğu çay içerek, kahve içerek, işte film izleyerek, kitap okuyarak İngilizce konuşma pratiğimizi geliştiriyoruz.
Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl, Yabancı Dil Akademik Kafe ile öğrencilerin İngilizce pratik yapmalarına yardımcı olmayı hedeflediklerini söyledi.
Toplumumuzda biz hem milli eğitimde hem okullarımızda hem kurslarda bir şekilde İngilizce öğreniyoruz. Bizim buradaki amacımız insanlar burada İngilizcesinin e, gramer anlamında değil de İngilizcesinin konuşma yönünden geliştirmesini istiyoruz.
Talking Cafe konseptiyle hizmet veren Yabancı Dil Akademik Kafe'de öğrencilere ücretsiz çay ve kahve ikramı da yapılıyor. Kafe haftanın yedi günü on on yedi saatler arasında hizmet veriyor.